Merhaba arkadaşlar. Bugün Construct 3 içerisinde 360 derecelik panoramik görüntüleyici örneği oluşturmaya çalışacağım. Tabii elinizde böyle bir resme ihtiyacınız var. Ben böyle bir site kullandım. Bu linkini de yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim videonun, oradan alabilirsiniz. Şimdi önce bir dosya oluşturalım. Resmimi çağırıyorum. Bir sprite. <clears throat> Şöyle bir oradan bir resim buldum. Şöyle olsun. Burada ilk yapmak istediğim şu konumuna bakıyorum. Position bakın 600'lerde falan. Ben bunu yani şu tam 0'a 0'a getirmek istiyorum ama bakın bunlar 0 değil. Ortasından hesaplıyor. Önce ortayı değiştirerek hesaplamayı kolaylaştıralım. Çift tıkladık. Şeyimiz seçili. Image point özelliğimiz seçili. Normalde tıklarsak işte merkez değişiyor. Merkezi sıfırladık. Sol üstte. Dolayısıyla biz bunu şuraya işte position'ı 0'a 0 yaparsak oraya getiririz. Şimdi bundan bir kopya daha alıyorum. <clears throat> CTRL. Onu da ne yapacağız? Yükseklik 0. Kendi boyutu bakın 1280. Eksi 1280 şeyimizde yükseklikte 0 dedik. Onu da işte panoramik olduğu için yan yana şeyde sorun yok. Şimdi bir değişken ekleyerek başlıyorum. Bir değişken ekle. Açı. Normalde insanoğlu işte 120 derecelik bir kısmı net görür. Hani daha büyük alanları da görebilir ama net gördüğü açı 120 derecedir ama gerekirse değiştirebiliriz. Hani baykuş gibi daha geniş alanlarda görme şansı verebilecek bir sistem oluşturmaya çalışalım. Burada şöyle bir değişken daha oluşturalım. Mouse sağ tuş dedik. Kaydıracağız. Yani biz bu resimleri işte sağ sol yani baktığımız yeri kaydıracağız. Kaydırırken hani şu anda 120 derece ne demek? Resmin üçte birlik bir alanı mesela. Bu resmin işte diyelim ki şöyle bir alanı. Görmediğimiz şu an ne kadar var? Üçte birlik alanı görüyorsak görmediğimiz 5 bölü 6'lık, 5 bölü 3 pardon. 1 bölü 3 burası olursa 5 bölü 3'lük bir alanı da görmediğimiz bir alan var. Dolayısıyla bu kadarlık bir alan içinde bir oran belirleyeceğiz.
Görmediğimiz kısım. Onu şimdilik 0 veriyorum. Onu açıya bağlı olarak sonra hesaplattıracağım. Sistem dedik. Oyunun başında start on start of layout. Bu oranı hesapla, işte 5 bölü 3 dediğimiz oranı hesapla. Sistem oran değeri set value oran değeri işte 2 eksi bu açımız bölü 360'tı. 1 bölü 3 olursa 5 bölü 3. 6 bölü 3 eksi 1 bölü 3, 5 bölü 3 gibi bir sayı edecek. Hatta debug edersek 1.6 gibi bir hani gözükmeyen kalan kısmı gibi bir oranımız var. Şimdi şuna da bir isim vereyim. Şu bizim şeyimiz, resim diyeyim daha anlaşılsın. O da tamam oldu. Şimdi boyutlarımızı açımıza göre belirleyelim. Sistem dedik. Canvas size, resim alanımız. Resmimizin işte açı kadarki kısmı, genişliği, width çarpı açısı bölü 360 derece. Üçte birlik kısmı, yüksekliğini tam al. Resim diyelim. Resim. Height, yüksekliği. Ancak burada şöyle bir sorun yaşanabilir. Şöyle şey yapalım. Şimdi resmimizin üçte birlik kısmını görüyoruz. Şuraya bakarsanız hani bakın resmin nereden başladığı ile ilgili. Bakın tam hani şöyle bir yerden geliyor. Dolayısıyla bunu düzeltelim. Yapacağımız şey bir scroll eklemek. Scroll bulalım. Scroll. Evet, şurada. Yatay, yani dikeyde bir değişiklik yapmadık zaten ama scroll to x dedik. Bunu sıfıra, işte az önce ona göre sıfırladık. Şimdi yeniden çalıştırırsak o resmin tam sol noktası artık buraya eşitlemiş oldu. Onu da ayarladık. Resmimize iki tane daha şey ekleyelim. Şöyle resim ekleyelim. İşte biri şu olsun. Bir tane daha ekleyelim. Sprite. O da şu olsun. Bunlara isim vereyim. Sol sağ diyelim.
Şöyle oldu. Şöyle bir yerlere getirdim şimdilik. Yine bunları da şey istiyorum, hani o resmin boyutlarını değiştirdiğim için veya işte açıya bağlı olarak güncellediğim için, hatta etkisini görmek için bakın şöyle yapayım. 240 derece. Hani şimdi daha geniş haliyle gördük. Bizim vereceğimiz açıya göre resim alanı değişeceği için şu yeni resimlerimiz de ona şeyli olsun, ölçekli olsun. Solla başlayalım. Set position, set konum. Nerede position? Evet, şurada set position. Şeyin ana alanı, gördüğümüz ana alan, yani şurada hesapladığımız canvas alanı, original window, original viewport width alanı yarısı bölü 2, yarısından biraz geride. Soldaki parça için yarısından biraz geride olsun. Ve belli bir sabit yükseklik verdim. Hatta belki resme bağlı olarak bunu da sabit bir sayı verebilirim, bilmiyorum. Deneyelim dedim. Bir kopya alıyorum. Mouse sağ tuş veya CTRL C, CTRL V yapayım. Mouse sağ tuş dedim. Replace object, değiştir. Sağdakiyle değiştir. Bunu X yerine artık ortasına 20 ekle diyelim. Bakalım nasıl oldu. İyi olmadı. Kötü bir yere. Width demişiz. Şunu width değil tabii, yükseklik olacak. Height olacak. Şunu şöyle kopyalayalım. Bakalım şimdi. Evet, şöyle bir yerde, hani her zaman şu anda bakın ortasında biraz daha küçültelim. 60 derecelik bir açı olursa da ortasına denk gelecek bir yerde olsun. Tamam, onu da ayarlamış olduk. Bir de işte hangi açıyla baktığımızı şey yapmak için bir resimler ekleyelim. Onu da gene bir sprite ekledim. Aç diyorum. Şöyle bir resimim var. O da tam olsun. Resim biraz büyük. Ne yapalım? Kaça kaç olsun?
32 ya 32 olsun. Evet, şöyle fena değil. Onu da belli bir yere alalım. İsim vereyim ona da. Radar, hani o tip bir şey aslında. Hangi açıyla bakıyoruz onu görmek istiyoruz. Radarımızın konumu, position'ı. Aynı şekilde işte width'e bağlı bir şey yazalım. Şöyle kopyalayabilirsem. Evet. Nerede? Diyelim işte şöyle yapayım. Kendi boyutu 32 mi demiştik? Tam sınırda. Bakalım, olmazsa değiştiririz. Width, height, bu sefer yükseklik. Sayfa yüksekliğinin aslında 40 falan gibi bir şey demek lazım. Ha, küçük zaten, tamam. 40 değil de yine şunları ne dedik? 20. Aynı şeyi buna da versem olur mu? Evet, şöyle bir şey olsun. Bir de işte hangi açıyla baktığımıza bağlı olarak onları da bir, yani tamam yuvarlak bir şey ama bir şeyimiz yok. Bir sprite daha ekliyorum. Bu sefer kendimiz bir şey oluşturalım. İşte bir çubuk. Boyutları değiştir dedim. Ne yapalım onu? 32 diyelim yine. 32 yeterli olur mu? Şimdilik 64 diyeyim. O önemli değil. Zaten değiştiririz. Yani genişliği küçük. Genişliği sadece 2 olsun. Yüksekliği fazla. Şöyle olsun. Okey dedim. İçi boş. İçini de boya kovasıyla bir renkle boyayalım. Şöyle. Evet, şöyle boyadık. O da şöyle bir şey.
Seçebilirsek, evet. Normalde bu bunun şurasında olacak. Şöyle bir yerde olacak. Buna da bir isim verelim. Çizgi 1 dedim. İki tane aslında yapacağım. Kopyalamıyorum. Hani isim olarak farklı. Şuradan geldim. Mouse sağ tuş dedim. Clone'la işte iki tane ayrı objem var. İkinciyi de gene şöyle sürükledim. Yalnız gene merkez sorunu bunlarda da var. Bunun merkezini değiştireyim. Aşağıya yapmak istiyorum. Şurası şu an bakın şöyle bir yerde. X doğru, Y şurada olsun. Benimkisi 64 piksel olduğu için 64. Aynı şey öbürü için de geçerli. Şöyle bir yerde. Tamam. Neredeyiz? Benzer şekilde bunları da oraya yerleştirelim. Çizgi 1'in pozisyonu şu pozisyonla aynı olacak. Hatta kopyalayalım. CTRL C, CTRL V, CTRL V. Mouse sağ tuş dedim. Değiştir, replace, çizgi 1 ile. Mouse sağ tuş, replace, çizgi 2 ile değiştir. Bütün diğer iki eklediğimiz çizgi de işte şunun ortasında biraz tabii uzun olmuşlar. Onu ne yapalım? 64, 32 olsa yani normalde şöyle olacaklar. İşte hatta 16 falan olsun. 32 bile çokmuş. Şöyle olsunlar. Evet, o da tamam oldu. Ama bir şey gözükmüyor. Hani açıları gözükmüyor. Onu da hemen şey yapalım. Bunların açıları, set angle'ları işte bizim o şeyimize bağlı olarak başta bir 120 derece bir şey verdik. Yarısı dedik. Tabii öbürü de tersten, biri pozitif, biri negatif. Replace ikinci çizgi, işte onun şeyi de negatif olsun. İşte yine çalıştıralım. Şöyle oldu. Hani saat gibi oldu. Eğer hani küçük bir açıyla bakmış olsaydık onlar da şöyle olacaktı. Şimdi onu da Ayarladık. Şu an aklıma gelen başka şurada şeyimiz var mı? Sanırım yok. Artık yavaş yavaş butonlara basınca durumlarını belirleyelim. Bir dokunmatik şey ekleyelim. Touch şey ekleyelim. Dokunmatik, evet. İşte bizim bu kırmızı butonlarımıza dokunulduğunda touch is touching. Evet, bir objeye dokunuyorsak hangi objeye? Sağdaki objeye dokunuyorsak. O zaman işte bu resmimizin konumu position, set position diyelim. Position hatta gerek yok. Sadece yatay konumu değişecek. Set x diyelim. Kendi konumu self kendisi den işte belli bir hızla ona hatta gene bir değişken verelim. Şimdilik şöyle bir sayı verdim ama değiştirelim onu. Bu tip hareketlerde işte doğrudan sayı vermek yerine delta time kullanması daha mantıklı. Onu da hatırlatmış olalım. Dt delta time, delta zamanı. Bir değişken daha ekleyelim ona. Hız değişkeni diyelim. Değerimiz ne olsun? Şöyle olsun. Şunu işte o değeri 10'la güncelliyorum. Hız dedim. Dedim. Aynı işi öbürsü için de yapıyorum. Kopyala yapıştır dedim. Mouse sağ tuş üstüne çift tıklayalım. Sağ yerine sol dedik. Sola basarsak bu sefer de artı yönde bir eksi bir artı yönde olsun. Şimdi tekrar test edelim. İşte şöyle bir şey var. Ama tabii sorun ne? Belli bir sınıra gelince, şimdi gittik gittik gittik. İşte şu sınırda şey gözükecek. İşte tersi de geçerli. Burada zaten öbür kopyası var. İkinci kopyası gelecek. Ve yine işte şey gelecek. Beyaz normal arka fonumuz gelecek. Bunu engelleyebilmek için işte Yine şeyin yatay konumuna bakacağız. Resmin yatay konumunu karşılaştır. Compare X yatay konumunu karşılaştır. Eğer ki küçükse, işte o az önce verdiğimiz orana bağlı olarak oranla işte şeyi çarpacağız. Kendi boyutunu genişliğini hesaplayacağız. İşte negatif olarak dışarıya taşarsa burada hani bir şey ek hesap yapmak için, hani bir pay bırakmak için küçük bir piksel aralığı da verebilirsiniz. Eğer bu aralığın dışına çıkarsa kendisini sağa doğru kopyala. Yine şunu şuradan kopyalayayım. CTRL C, CTRL V dedim. Kendisini işte yine kendi konumu self x, kendi uzunluğu self width, kendi uzunluğunun iki katı kadar öteye götür. Niye iki katı? Zaten hani şey iki katı olduğu için. Biz aslında hani iki tane kopya olduğu için ne oluyor? Aslında bunu şuraya atacak. Burada kopyayı şuraya atmış olacak. Bir saniye, olmadı. Ha. Şöyle göster. Evet. Benzer bir işi pozitif kısım için de yapalım. Eğer büyükse kendi büyüklüğünden, bu sefer doğrudan oranı sadece tek tarafta kullanacağız. Şunu bu sefer negatif pay, ekstra payı negatif verdik. Büyük olursa o zaman da şu an sağa doğru şey yapıyordu. O kopyayı sola doğru bir kopya oluştur. Eksi. Self x. Evet. Şimdi tekrar deneme yapalım. Şimdi gittik sağa doğru. İşte şuradan sonra şey yapıyordu. Bakın gene kopyalar geldi. Dolayısıyla şeyde sorun yok. Eğer ki biraz hızlandırayım mı? Geldik.
Yine buradan işte teorik olarak sonsuza kadar bunu sürdürebiliriz. Yeni sağda kalan kopyalar sola doğru geliyor her seferinde. Diğeri onun yerine bu tarafa kopyalanıyor. Onu da çözdük. Bir tek şeyimiz kaldı. Şu tamam, bu sağa sola hareket ediyoruz ama şeylerimiz hani şu çizgiler, radar sistemimiz çalışmıyor. Onun için de bir şey yapalım. İşte resimlerden birini seç. Sistem diyelim, pick. Seç. Herhangi birisini işte ilk kopyasını seç. Resmimizin ilk kopyasını seç. Şeyimize bağlı olarak hatta burada kaç derecelik bir açıyla baktığımızda yazabiliriz. İşte bir sprite font ekleyeyim. Şöyle bir yerde olsun. İşte bunun içine yaz diyelim. Set text diyelim. Yine burada şey kullanacağız. Eksili bir değer kullanacağız. 360 ile işte bizim resmimizin konumu bölü resmimizin uzunluğu. Şu an hangi şeyle bakıyoruz? Resmin hangi noktasındayız? Hani onu anlayabilmek üzere. Bu sayıyı işte iki tur, hani iki kopyası var. İki tur ileriden şey yap, hesapla. Pozitif her seferinde hani 700'ü veya işte 500 büyük sayılar göstermesin, kalan göstersin. İşte kalanı her zaman böyle bir sayıyla gelsin. Bir taraftan işte açıyı gösterecek bize. Şöyle yazayım hatta. Hangi açıyla bakıyoruz? Bu açıya bağlı olarak da bizim resim çizgilerimizin açısını değiştir. Set angle açılar. İşte yine aynı formül. Burada artı eksi fark etmeyecek. Resmin şeyi konumu bölü resmin uzunluğu.
Dedik. Yalnız şeyi de başlangıçtaki açıya göre yani 60 derece, bu şu an hangi açıyla baktığımızı hesaplıyorum ama bir de 60 derece kıvrık durumda. Dolayısıyla onu da ekleyeceğiz. Açı bölü 2, 60'ı da ekle. Yine bir kopya alıyorum. Bunu replace yapıyorum. Çizgi 2 nerede? Çizgi replace object seçemedik. Çizgi 2 set angle. Şunu artı yerine eksi, yani orijinal açı orijinal açıya artı eksi 60 ekleyerek bu çizgilerin yönlerini değiştir. Şimdi yeniden baktık. Bakın şöyle şimdi işte Türkçe karakterleri sprite font yazmıyor sanıyorum. Onu açı diyelim. İşte 13 derece, 18 derece. Şöyle. Evet, şimdi şu anda sağ sol istediğimiz şekilde hareket edebiliyoruz. Bugünkü uygulamamızı da burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.